Otrivine mentol doz ayarlı burun spreyi, burun tıkanıklığı, perennial ve alerjik rinit, saman nezlesi dahil, sinüzitin semptomatik tedavisi için kullanılır. Paranazal sinüslerdeki salgıların boşaltılmasına yardımcı olmak, nazofarenks mukozasında dekonjesyon için kullanılır. Otrivine burun spreyi hangi durumlarda kullanılır? Otrivine burun damlaları, soğuk algınlığı, sinüs sorunları veya alerjik rinit nedeniyle oluşan burun tıkanıklığını hızlı ve etkili bir şekilde giderir. Otrivine 5 günden fazla kullanılırsa ne olur? Ksilometazolin ve oksimetazolin burun spreylerinin hava yollarının direncini azaltmada etkili oldukları gösterilmiştir. Diğer topikal vazokonstriktörlerde olduğu gibi, ksilometazolin, uzun süreli ya da aşırı kullanım rebound konjesyona neden olabileceğinden 5 günden uzun süreli kullanılmamalıdır. Otrivin doz ayarlı burun spreyi, burun tıkanıklığı, perennial ve alerjik rinit, saman nezlesi dahil, sinüzitin semptomatik tedavisi için kullanılır. Otrivine mentol doz ayarlı burun spreyi, burun tıkanıklığı, perennial ve alerjik rinit, saman nezlesi dahil, sinüzitin semptomatik tedavisi için kullanılır. Paranazal sinüslerdeki salgıların boşaltılmasına yardımcı olmak, nazofarenks mukozasında dekonjesyon için kullanılır. Otrivine burun spreyi hangi durumlarda kullanılır? Otrivine burun damlaları, soğuk algınlığı, sinüs sorunları veya alerjik rinit nedeniyle oluşan burun tıkanıklığını hızlı ve etkili bir şekilde giderir. Otrivine 5 günden fazla kullanılırsa ne olur? Ksilometazolin ve oksimetazolin burun spreylerinin hava yollarının direncini azaltmada etkili oldukları gösterilmiştir. Diğer topikal vazokonstriktörlerde olduğu gibi, ksilometazolin, uzun süreli ya da aşırı kullanım rebound konjesyona neden olabileceğinden 5 günden uzun süreli kullanılmamalıdır. Otrivin doz ayarlı burun spreyi, burun tıkanıklığı, perennial ve alerjik rinit, saman nezlesi dahil, sinüzitin semptomatik tedavisi için kullanılır. Otrivine mentol doz ayarlı burun spreyi, burun tıkanıklığı, perennial ve alerjik rinit, saman nezlesi dahil, sinüzitin semptomatik tedavisi için kullanılır.
Paranazal sinüslerdeki salgıların boşaltılmasına yardımcı olmak, nazofarenks mukozasında dekonjesyon için kullanılır. Otrivine burun spreyi hangi durumlarda kullanılır? Otrivine burun damlaları, soğuk algınlığı, sinüs sorunları veya alerjik rinit nedeniyle oluşan burun tıkanıklığını hızlı ve etkili bir şekilde giderir. Otrivine 5 günden fazla kullanılırsa ne olur? Ksilometazolin ve oksimetazolin burun spreylerinin hava yollarının direncini azaltmada etkili oldukları gösterilmiştir. Diğer topikal vazokonstriktörlerde olduğu gibi, ksilometazolin, uzun süreli ya da aşırı kullanım rebound konjesyona neden olabileceğinden 5 günden uzun süreli kullanılmamalıdır. Otrivin doz ayarlı burun spreyi, burun tıkanıklığı, perennial ve alerjik rinit, saman nezlesi dahil, sinüzitin semptomatik tedavisi için kullanılır.